Hey! Hey Emberly!
Hey Roaralai! Neden bu kadar ateşlisin acaba?
<laughs> Bu yüzden.
Bu nedir?
Bu... Bilmiyorum. İşte.
Bunu neden yaptın? Oh, krema gibi ve tatlı ve leziz. Bu ne acaba?
Aa, bilmiyorum ama kükretici güzellikte. Dün gece Feral tuzu devirdi ve krema kasesine düştü. Ve cam açık olduğundan tüm bu şey kaskatı dondu. Buz gibi ama çok lezzetli.
Bu inanılmaz. Soğuk hava kremayı buza çevirmiş ve tuz da onu lezzetli hale getirmiş. Ama biraz tuzlu sanki. Belki daha az tuz atsak ve... <gasps> Parlak bir fikir buldum. Beni izle. Tamam. Krema, biraz tuz ve fler. Biraz buzlu şeker lütfen. Aa, Flair, aferin kızım. Ve buz. Sallayalım hadi. Vay canına. Roaralai, kendini en serin yiyeceğe hazırla lütfen.
Fernessa'ya dondurmadan söz ettim.
Denemek için sabırsızlanıyorum.
Aa, tabii. <laughs>
Bu şimdiye kadar lalelerimin yediği en iyi şey.
Kükretici güzellikte. Feral'ın kazasını olumlu muhteşem bir şeye çevirdin.
Ah, ikinizin de beğenmesine çok sevindim.
Başka var mı?
Tabii. Zaten herkesin bu leziz şeyi denemesi gerek. Biraz daha yapacağım. Bu ve bu. Tamam. Oh.
Slate ve Tella'yı da çok havalı tarifini denemeye çağırdık.
Yakın gelecekte tadını çıkaracağımı görüyorum. <gasps> Bu inanılmaz.
Harika. Bununla başla.
Ben buna kesinlikle bayıldım.
Gidip biraz daha yapayım. Tamam. Biraz bundan koyayım. Tamam. Bu. Ha?
Dondurmanın haberi hızla yayılıyor.
Tamam. Herkes dondurma mı istiyor yani? Evet. Bu lazım. Tamam. Pekala.
Seni bilmiyorum Flair. Ama ben tükendim. Bu en sonuncusu olacak ve sonra dinleneceğiz. Krema yok. Tuz yok. Buz da yok. Kimse kıpırdamasın. Kimse.
Emberly, sen iyi misin?
Buz olmadan nasıl dondurma yaparım ki? Arkadaşlarım bana güveniyor. Herkes bana güveniyor ama buzum ya da kremam yok ve de enerjim.
Günaydın uykucu.
Hayır. Yeterince dondurma yapamadığım için herkesi hayal kırıklığına uğrattım.
Eriyip bitmene gerek yok Emberly. Her şey yolunda. Dondurma yapmak için ne kadar çaba harcadığını fark etmemişiz. Biz sana yardım etmeliydik.
Oh, siz çocuklar çok iyisiniz.
Hayır, bu dondurma en iyisi.
Dondurma mı? Ama nasıl? Buzum, kremam ve tuzum bitti.
Ama arkadaşlarının paylaşacak çok şey var.
Ve işte kaşık. Gelecekte bir arada çalışıp tüm köy için çok özel bir şey yapacağımızı görüyorum.
İşte bir tane sana ve sana da.
Dikkatli ol. Çok yeme, tamam mı?
Buzlu ve krema kıvamında.
Umarım seversin. Pekala, al bakalım. Afiyet olsun.
Sorun değil. Al bakalım küçük dostum.